65 yaşında bir anneyi buralara getiren şey Bergama Kıranlı köyünden oğlunun bundan 3 sene önce 44 yaşındaki oğlu Hüsnü'nün 2019 yılında birdenbire ortadan kaybolması.
Ya abla zamanında
Ve bunu normal bir kayıp olarak, tabii hiçbir kaybı normal görmüyoruz ama anne hiç görmüyor. Çünkü o gün yaşanmış olaylar var. O olaylara bağlı olarak da oğlunun öldürüldüğünü düşünüyor efendim. Ayşe Şahin anne, evet.
2019'dan beri oğlum Hüsnü kayıp. Gece gündüz seni arıyor, ağlıyor ağlıyor gözden filan görmüyor yavrum.
Çobanlık yapan Hüsnü gezmeye diye köyden çıktı, sırra kadem bastı.
Oğlumun hayatından şüphe ediyorsun. Her yerde oğlumu arıyorsun, hiçbir yerde oğlumu bulamıyorsun.
Kaybolduğu gün yanında kim vardı?
Kadir götürdü seni getirmedi oğlum. Ne yaptıysa o yaptı.
Hüsnü'nün düşmanı var mıydı? Kaçırılıp öldürülmüş olabilir mi? Şimdi.
Ayşe Hanım, hoş geldin, geçmiş olsun canım.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Otur lütfen, lütfen.
Getirdiğin için sarmışcan seni.
Aa, canımın içi, canımın içi.
Sağ ol.
Dur bakalım, ağlama.
Allah'ım sen benim çocuğum bulmadın. Beni sakın gönderme buradan.
İnşallah. Allah büyüktür, Allah büyüktür inşallah. Ayşe Hanım.
İnşallah, inşallah yavrum sağ ol.
Ben seni kıyamam gözyaşlarına ya. Bu yaşta kıyamam.
Sağ ol.
Gel otur canımın içi, gel.
Benim hiç kimsem yok.
Ah kurban olurum. Bir oğluyla yaşıyormuş zaten. Bir de kızı var, o evli. Oğluyla yaşıyormuş. Oğlu da hiç evlenmemiş Hüsnü. 44 yaşındaymış. Bergama'da Kıranlı köyünde yaşıyorlar. 2019 yılında maalesef 18 Mayıs 2019 sabahı Hüsnü çıkıyor evden ve bir arkadaşıyla, Kadir T isimli bir arkadaşıyla, görenler var çünkü. Onun arabasında görenler var. Sonrasında bir daha hiçbir şekilde Hüsnü'den haber alınamıyor. Evet, 18 Mayıs 2019 Cumartesi kayboluyor.
Evet.
Sabah süt sağdıktan sonra sabah 8-9 gibi Hüsnü annesinin telefonunu alıp sütleri sütçüye vereceğim, daha sonra Kadir'le buluşacağım dedi mi sana Ayşe Hanım? Dedi.
Dedi.
Gezeceğiz, ikindi de dönerim diyor.
Ha.
Motorla çıkıp sütleri sütçüye bırakıyor. Motoru alıp ikinci kez eve geliyor. İkinci eve geliyor, motor gelmiyor.
Yok, eve gelmiyor. Gelmiyor.
İddiaya göre Kadir Hüsnü'yü 10-11 sıralarında arabasıyla alıyor.
Akşam Hüsnü eve gelmeyince Ayşe Hanım panikliyor tabii.
Tabii.
Ayşe Hanım saat 23 gibi Kadir'in Madara'daki, Madara diye bir yer mi var orada?
Madara.
Yayla evine gidiyor. Kadir'e Hüsnü'yü soruyor fakat Kadir Hüsnü'yü 2-3 gündür görmediğini söylüyor. Ama sonra ifade değiştiriyor. Diyor ki onu bize Murat anlatacak. Önce bir olay anlatım veteremiz var efendim. 3 yıllık bir kayıp, şüpheli bir kayıp. Murat, muhabirimiz Murat Sönmez de Bergama Kıranlı köyünde. Bu arada Hüsnü'nün amcası yanında canlı yayında olacak ama önce olayı biraz daha anlayalım diye şu olay veteresini getirelim ekrana.
İzmir'in Bergama ilçesi Kıranlar köyünde yaşayan 41 yaşındaki Hüsnü Şahin'den yaklaşık 3 yıldır haber alınamıyor.
Hüsnü bekardı, çobanlık yapıyordu. Babası yıllar önce ölmüştü. Annesiyle birlikte yaşıyordu.
Hüsnü Şahin 18 Mayıs 2019 tarihinde arkadaşım Kadir'le buluşacağım diyerek hemen arkamda görmüş olduğunuz evden dışarı çıktı ve bir daha geri dönmedi.
Önce inkar etti, sonra birlikteydik dedi.
Hüsnü Şahin eve dönmeyince annesi Ayşe Şahin arkadaşı Kadir'in yanına gitti ve Hüsnü'yü görüp görmediğini söyledi. Kadir Hüsnü ile hiç o gün buluşmadığını söyleyerek yanından ayrıldı. Daha sonra görgü tanıkları Hüsnü ve Kadir'i yan yana gördüğünü söyleyince Kadir jandarmaya giderek Hüsnü ile birlikte Karasu mevkiine gittiklerini ve orada Hüsnü'yü bıraktığını ve bir daha da görmediğini söyledi.
Köyde günlerce arama yapıldı ama en ufak bir ipucuna rastlanmadı. Hüsnü adeta sır olmuştu.
Aradan geçen 3 yılın ardından gözü yaşlı anne şimdi oğlundan gelecek güzel bir haberi bekliyor.
Ayşe Hanım sütleri bırakıp döneceğim dedi ya, motorla çıktı. Sonra bir daha eve gelmedi. Sen onu bir daha hiç görmedin.
Gelmedi. Gidiş o gidiş. Bir diye görmedim.
10-11 sıralarında arabasıyla aldığını da görmedin Kadir'in.
Görmedim.
Ama akşam Kadir'e gittiğinde ben 2-3 gündür görmüyorum dedi.
Gittim. Dedi. Ondan sonra
Halbuki o gün Kadir'in arabasında görmüşler onu.
görmüşler şahitlenme.
Ha.
Aşağı gelirken de yine şahitlenme. Yine görüyorlar. Ama hızlı bir şekilde geliyor.
Hı.
Yukarıdan gelirken olan yokmuş benim yanımda.
Giderken varmış, gelirken yokmuş arabada.
Giderken varmış. Sonra bu görenleri Kadir gider mi ne galiba onlar da katılacaklar, hep burada köyde katılıyorlardır. Onlara diyor ki ben diyor Hüsnü yoktu diyor benim arabada diyor, siz diyor yalan söylüyorsunuz diyor. Sonunu diyor Yavuz düşünün de konuşun bak diyor.
Hı.
Onlara tehdit diyor çocuğu.
Oran görmedim ben diyor, kuvan vardı diyor, arı kuvanı vardı diyor. Arı kuvanıyla yok, ben çocuğum varmış arabada.
Ama sonra kabul etmiş zaten.
Bu Karasu mevki mi dediği yer mi, yani
Sonra da karakola.
Şöyle tam olarak Kestane Dağı'na doğru gitmişler.
gittiği yer ve döndüğü yer?
Ha, kesinlikle.
Kestane Dağı diye bir yer varmış, oraya gitmişler. Ama Kadir'in Madara'daki yayla evi de bu Kestane Dağı tarafında mı?
Dağ tarafında, bizimki daha yukarıda karşısında oluyor. Onun az daha aşağıda oluyor.
Yani şöyle, Hüsnü ile siz şurada oturuyorsunuz diyelim, eviniz şurası.
Ha, orada. Kadir de çağ alt başta oturuyor.
Önce sütleri götürdü motorla, getirdi bıraktı, motoru bıraktı ya buraya. Hüsnü'nün sütü bıraktığı nokta burası. Sonra geliyor evine bir mesafede motoru bırakıyor. İddia odur ki buradan onu Kadir alıyor arabayla. Burası Hüsnü Şahin'in annesiyle yaşadığı ev.
Ha.
Burası yayla eviniz, doğru mu?
Yayla evi, yayla evi.
Sonra Kadir T'nin Hüsnü Şahin'i önce 2-3 gün görmedim dedi.
Ha?
Sonra başka işte arı kovanı falan dedi. Ama şahitler çıkınca da bu sefer diyor ki evet ama ben onu şu noktada bıraktım diyor. Bir noktayı işaret ediyor.
Hayır, o noktaya niye gitsin geri gelsin? O noktada bir köy möy bir yerleşim yok.
Efendim?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir bir yer yok. Zaten çocuğum öyle bir köye falan gitse çocuğumun arabası da var, motoru da var.
Onunla gider.
Ha, ondan gider.
Yani Hüsnü Şahin'in eviyle Kadir T'nin Hüsnü'yü bıraktım dediği yer 16 kilometre.
Ha, aynen, aynen.
Ne alaka? Peki şimdi o zaman hemen muhabirimiz Murat'a dönelim. Yanında da Hüsnü'nün amcası var. Muratçım merhaba.
İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkür ederim. Amcayla da bizi tanıştırır mısın lütfen?
Evet, Hüsnü Bey'in amcası İsmail Bey ki olay günü aslında Hüsnü kaybolmadan önce görenlerden biri yine amca. İsterseniz ben kısacık hemen bir olayla ilgili detay vereyim.
Lütfen, lütfen.
Hemen İsmail Bey'e döneceğim. Şimdi Hüsnü Şahin 18 Mayıs 2019 tarihinde normalde şu anda Kıranlar Köyü'ndeyiz. Kıranlar Köyü'ne yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta kışları oradaki hayvanlarını bıraktıkları Madara Yaylası'nda annesiyle birlikte ve orada o gün annesine sütleri aldıktan sonra arkadaşımla buluşacağım diyerek ayrılıyor.
Yayla evi.
Kadir'le buluşacağım diyerek ayrılıyor. Daha sonra yaklaşık 1 kilometre aşağı indiği noktada sütleri bırakıyor. Sütleri bıraktığı yerde İsmail Bey görüyor. Saat 9.30 civarları. Saat 9'da yayladan çıkıyor.
Aynen.
1 kilometre aşağıda 9.30 civarlarında İsmail Bey Görüyor Hüsnü'yü telefonla konuştuğunu, böyle kayalık bir alan üzerinde telefonla konuştuğunu görüyor ve benim sütleri de defteri işte diyerek yanından ayrılıyor. Daha sonraki süreçte yine yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaki bir alan içerisine motosikletini buluyorlar. Orada Kadir'le araca bindiği düşünülüyor. Daha sonra buradan araçtan bindikten sonra Karasu denilen bölgeye gidiyor. Az önce siz ikisi aynı yerde mi dediniz ama ikisi aynı bölge değil.
Ha.
Karasu bölgesi yaklaşık 20 kilometrelik köye yaklaşık 20 kilometrelik bir alan üzerinde ve tam Balıkesir'le İzmir sınırı içerisinde bulunan bir nokta. O bölgeye beraber gidiyorlar ki ilk ifadesinde Kadir ben o gün hiç görmedim diyor anne Ayşe Hanım ama daha sonra jandarmaya verdiği ifade evet beraber gittik, oraya yakıtımı aldı ve oraya bırakmamı istedi diyerek böyle bir ifadede bulunuyor. Ama İsmail Bey o gün yeğenini sütü bıraktığı yerde, yani gelen sütçüye sütü vereceği noktada bir görüyor. Telefonla konuştuğunu görüyor ama kimle konuştuğunu tabii ki bilmiyor ama orada o gün görebiliyor.
Peki İsmail Bey merhabalar. İsmail Bey, sizce motora tamam sütleri yükledi, götürdü, bıraktı ama motoru oraya bırakması normal mi?
Merhaba Serap Hanım.
Tekrar eve yayla evine gelirdi. Kadir onu oradan alırdı. Niye herhangi bir yere böyle atılmış gibi bırakmış olabilir motosikletini?
Motosikleti atmak gibi hatta öyle bir şey değil. Orada damızlık olarak ayırmış olduğu kuzular var. Kuzuları yemlemek için oraya iniyor.
Hmm. Yani
Aynen.
Orada
normal, oraya bırakması normal, öyle mi?
evet kendine ait bir yer, yani kendi bırakabileceği bir yer.
Tamam. Kendisine ait bir yer. Şu anda da zaten ekranın sağ tarafında sütleri bıraktı, motosikleti bıraktığı yer mi arkadaşlar burası? Sütü bıraktığı yer.
Alfa dağacının dibine bırakıyor.
Yok, burası süt ve değil.
Efendim?
Burası süt ve değil.
Burada kim bulunuyor? Kime veriyor sütü?
Sütçü gelip alıp gidiyor yani dışarıdan.
Sütçü geliyor.
Bu noktadan alıyor.
Ha, burası da motoru bıraktığı yer. Sütü bıraktığı yerle motoru bıraktığı yer arası ne kadar mesafe İsmail Bey?
Aşağı yukarı 600-700 metre yahut 1 kilometre gibi anca yani. Yahut da 700-800 metre o aradadır.
Yani motoru oraya bıraktıysa neden Kadir onu oradan alsın?
Kimse görmesin diye.
Neden?
Şimdi şöyle bir şey de olabilir Serap Hanım.
Hı.
O motoruyla oraya kuzuların yanına gelmiş olabilir. Kuzuları yemlemek için. Öteki de telefonla aramıştır. Neredesin? İşte ben kuzuların yanında kuzuları yemliyorum deyince oraya gelip orada buluşmuş olabilirler. Yani en büyük ihtimal.
Kadir, en yakın arkadaşı Kadir mi Hüsnü'nün?
Aynen.
Peki, kankiler.
Kankiler.
Peki daha önce de böyle uzak mesafelere, 16 kilometrelik bir mesafeden bahsediyoruz.
Evet.
Götürdüm bıraktım dediği nokta ona tekabül ediyor. Niye o kadar uzak yerlere giderler miydi, gezerler miydi yani?
Hiç gitmezler.
Evet, gidip geziyorlardı. Geziyorlardı. Beraber geziyorlardı.
Peki
Bergama yanına gidiyordu da daha
Hatta Dikili'de
beraber alkol alırlar mıydı hiç böyle bir yerlere gidip?
aynen, aynen.
Değil mi?
Ama Ayşe Hanım gitmezlerdi diyorsun Ayşe Hanım.
daha gitmezdi.
Serap Hanım, şunu da söyleyeyim.
Efendim Muratçım.
Gittikleri bölge öyle gidilebilecek, oturulabilecek bir yer de değil. Yol da yok. Oraya gitmek için tabii belki 16 kilometrelik bir mesafe ama yaklaşık 45-50 dakika süren bir yol. Yol stabilize ve çok zor şartlar altında biz o bölgeye gittik ve bulunduğumuz noktada da öyle oturulabilecek ya da ne bileyim bir mekan öyle tarzda bir yer de değil.
Ya,
Ormanlık arazi içerisinde, siz de belki görsellerde birazdan göreceksinizdir. Ormanlık arazi içerisinde oturmak isteseniz oturacak bir yer yok.
evet.
Öyle bir noktaya götürüyor.
Yani bir göl yok, gölet yok. Hani orada gideyim de bir ne bileyim serinleyeyim, hiçbir şey yok. Orası dağ başı yani.
Evet, öyle bir yer değil, öyle bir yer değil.
Dağda Madara.
Herkes aracını belki o yola sürmeyebilir. Öyle bir yol.
Burası da yayla evi. Yani sizin yayla eviniz şurası.
He, tabii.
Biraz önce gösterdik Ayşe Hanım.
Tamam.
Orada bir yayla eviniz var.
Var.
Eviniz daha aşağı bir. Burası yayla evi. Burada hayvanlarınız var, öyle mi?
Hı. Hayvanlarımız vardı.
Onları sağıyorsunuz. Sütleri de o deminki noktaya götürüyorsunuz. Oraya süt için kooperatife mi veriliyor? Nereye veriliyor?
Kooperatif değil, öyle bir sıradan bir sütçü gelip gidiyor.
Ha, bir şahsi bir şey yani.
Ha, şansı.
Geliyor birisi, herkes sütünü getiriyor, ona veriyor, o da alıp gidiyor.
Ha. Getiriyor. Ha, bu şekil.
Ha, ondan sonra da peki o başka hayvanlarımız var diye motosikleti bıraktığı yer niye?
Besi kuzularımız vardı.
Ha,
Damızlık kuzuların olduğu.
Damızlık, ha.
damızlıklar var. Burada sağdığınız
Yok, daha yayla evinde sayıyoruz. Burası yukarısı işte yayla galiba.
tam olarak buraya da motosikletini bırakıyor işte.
Ha.
Süt bıraktığı noktadan 500-600 metre uzaklıkta. O da dağın başına bırakmış. Orada da damızlık hayvanları varmış. Onlara her gün bakar mıydı?
Her gün bakar, akşamda sabahta devamlı.
Peki İsmail Bey, siz de tam o noktada mı gördünüz onu telefonla konuşurken?
Süt verdiğimiz yerde sütü ben oraya ben de süt getirdim bıraktım.
Süt verdiğiniz yer.
Dedim ki benim sütü de dedim ver de dedim defter sende ya onu da işlet diye söyledim. Ben de burada köyde çalışıyordum.
Peki.
Oraya çalışmaya diye geldim yani.
Bu da yeğeninizi gördüğünüz son oldu.
Ha, son oldu.
Son görüşünüz oldu. Bir araya gidelim.